Merhabalar. Merhabalar sevgili YouTuber'lar, sevgili kıymetli kardeşlerim. Hayırlı günler herkese. Yine bir balık avından, böyle manzarası güzel bir balık avından, biraz rüzgarlı. Uçburun'da arkadaşlar gelmiş Ankara'dan. Onlar olta atmışlar. Yine aynı yerdeyiz. Şöyle bakıyoruz. Biz de oltalarımızı attık. Çadırımızı kurduk. Bugün yine kamptayız. Geldik kampa 2 günlük. Bugün ve de yarın. Bakalım gece balık vurabilir mi? Ayın ışığı da var. Hava da biraz bulutlu. Böyle güzel manzara eşliğinde böyle akıma devam. Bakıyoruz böyle işte orada oltalarımız var, burada oltalarımız var. Bakınıyoruz bir aksiyon yaşar mıyız acaba? Bir zil vurabilir mi ya da bir böyle bir anlık bir çekim yapabilir miyiz? Onun çabası içindeyiz. İnşallah rast gelir. Bekliyoruz bakalım. Her zamanki yine aynı yerdeyiz. Aa, kuşa bak. Kuşa bak, kuşa, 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 kuşa. Hop, uçma lan, gel buraya. Oraya kondu bak. Kuşun ismi de Corruk. <laughs> Rast gelsin dedim, inşallah rast gelir. Sizlere güzel bir çekim buralardan sunarım arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bizleri takipte kalın. Yemeğimiz pişiyor. Oo. Aha. Ay çıkıyor.
Ağzı açık kalın o taş gibi olur.
Ay çok güzel çıkıyor önünde. Yükseliyor. Maşallah. Koskocaman. Evet arkadaşlar. Saat gecenin ikisi. Ufak tefek zil sesleri aldık. Bir tane çıkarttık. Tabii onda kameranın kadrajını alamadık ama bir tane gece gece bir balık yakaladık. Bir tane de çok güzel bir büyük alabalık somunlaşmış onu gördük. Gerçi suda pek belli olmuyordu ama yani böyle bakındık. Tesadüf tek geldi o da yani. Demek ki somunlar var burada. Bekliyoruz bakalım, zil sesi bekliyoruz inşallah. Biraz ağzımız gözümüz buharladı. Çayımızı içtik güzelce mene.
Bekleme devam. İnşallah sabah ya da öğleye doğru güzel bir aksiyon yaşarız diye düşünüyorum ama tabii yine de nasip öte yoktur. Şöyle yapalım. Gelen giden yok. Olsun bakalım. Allah can sağlığı versin. Rast gelsin diliyorum. Şöyle yapayım. Ha, daha net belli olsun. Yani rast gelsin diyorum arkadaşlar. Bize takipte kalın. Gel buraya. Ulan Bayram abi. Acayip sesin çıkıyor vallahi var ya. Ulan Bayram abi. Allah Allah. Ya bize acem balıkçı yaptın baba be. Ta kiriş kiriş. Takoz gününe hoş geldiniz. Rast gelsin, rast gelsin baba. Şeytanın bacağını kırmıştır çocuk ha. Yer değişikliği işe yaradı. Geliyor.
Babuş. Babuş. Bu kanca buraya nasıl geçmiş? Bakayım. O elime takacaksın, dur bir. Dur, elime takacaksın. Öf. İyi, bir kiriş daha aldık. Evet. Yavaş yavaş. Oluyor. Şükür olsun. Ha Resul abi. Haydi bakalım haydi. Video çekiyorum ha. Hadi usta balıkçı haydi. Geliyor mu? Ha iyi. Neyse dur. Oo baba iyi. O yorma dur bayrama.
Nasıl vuruyor?
Acele etme Resul, acele etme. Koparttıracağım bak.
Evet, yapma.
Ha.
Aba.
Bol şans.
<laughs> Mamam küçük küçük diyordu. Küçük balık böyle olsa büyük balık nasıl olacak?
Bol şans baba. Kovan. <laughs>
Öğlen paydosun baba. Aynen öyle. Bak poğaça da varmış lan. Bak domatesler var.
Ve Bayram abi. Nasıl, memnun kaldın mı? <laughs>
İyi memnun kaldım.
Yorulduk, bol bol malzeme çek, malzeme getir, malzeme götür.
Araba dağım değil yanında biz bir bölgesindeyiz.
<laughs>
Kuzular orada. Aydın biberler görüyor musun?
Rast gelsin, onlar çok acı. Yiyorum onları ben.
Evet. Dalton kardeşler gibi peş peşe gidiyoruz. Herkesin sırtında bir ayrı ayrı malzeme, eşya. Yürü yürü. Yürü. Ya yürü sen, boş ver. Ah. Evet arkadaşlar, rast gelsin. Allah'a emanet olun. Avlarımız buraya kadar. Abim gel orada beni bekliyor, arabamı alacağım. Nasip olsa inşallah bir dahaki çekimlerde. Ha canım. Siz olmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Bize takipte kalın inşallah.